Evet, herkese merhaba. Altıncı His Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşk hayatınıza yakın gelecekte yeni birisi mi gelecek yoksa aklınızdaki bir kişi mi olacak? Bunun için niyet ederek şöyle iki desteden birisini seçmenizi istiyorum. Ee, birisi gelinlikli biblo ya da tarot destesini seçebilirsiniz klasik. Ya da şöyle mavi biblo, e, turuncu Osho destemizi seçebilirsiniz. Videoyu durdurup da odaklanabilirsiniz. Aşk hayatınıza yeni birisi mi gelecek yoksa aklınızdaki bir kişi mi olacak? Evet, hazırsanız önce klasik tarottan başlıyorum. Evet, şöyle kameradan gözüküyordur umarım. Bir bakayım. Hı. Evet. Niyet ediyorum bana abone olan e, herkesin adına e, hayatınıza kim girecek? Bu aklınızdaki bir kişi mi olacak yoksa yeni bir kişi mi? Bakalım. Kartlara enerjinizi gönderebilirsiniz. Katina'dan da alalım. Ve son olarak da aşk kartlarından alalım. Aa, bir de Katina'nın sandığından alalım şöyle. Evet, bakalım. Hmm. Tutum değişiklikleri. Hmm. Şimdi burası daha çok e, videoyu izleyen taraf ve gelecekteki partner ya da aklınızdaki kişinin e, enerjileri hakim olacak. Bu da daha çok gelecekte ne olacak kısmı.
Hmm, çok fazla evlilik, düğün, nişan kartları geliyor. Yani akılda bu düşünceler olabilir ya da bu hedefleniyor olabilir. Yani niyetim bu şeklinde ya da şu an hayatımda bunun için uygun bir zaman olduğunu düşünüyorum ee, dediğiniz bir durum olabilir. Şimdi burada her şeyden önce videoyu izleyen tarafın e, yakın bir e, zaman önce bir tutum değişikliği, kendisiyle ilgili bir davranış değişikliğine gittiği e, gözüküyor. Yani buna mecbur bırakılmış aslında daha çok. E, bakın burada e, kendi hayatınızda değişen hayat koşulları olabilir. Belki bazılarınızın hayatından e, bir sonlanma, bir ölüm enerjisi de geçmiş olabilir. Bir şey bitmiş olabilir. Bununla beraber de şu an aslında ben bir şey istemiyorum dediğinizde bir durum var. Yani eskiden çok planlıyordum ama artık planlamayacağım. Yani daha çok akışınıza, akışa bıraktığınız bir bakış açısına doğru yavaş yavaş evriliyor olarak gözüküyor videoyu izleyen taraf. Peki bakalım. Şimdi şöyle, bu evlilik biblosunu seçenler için burada aslında yeni bir kişi ihtimali çok kuvvetli çıkıyor. Yani özellikle de kılıç kralı olarak geldi. Yani burada kılıçtan kastımız hava grubu burçlarından bir kişiyle. Aslında ne kadar da kartlar birbiriyle örtüşüyor. Yani hava enerjisi hayatınıza girecek olabilir. Burada ne demiştik? Akışa bırakmakla ilgili. Aslında hava da e, bu isteğinize göre hayatınıza girecek. Yani burada talebe cevap gibi. Bu talebinize bir cevap gibi hayatınıza girecek olan enerjiyi temsil ediyor. E, bununla beraber e, burada hayatınıza girecek olan insanın isminde hem kadın hem erkek izleyiciler için söylüyorum. E, K harfi, M harfi ve D harfi olabilir. Ee, yine İ harfi de bir işaret, e, işaretçi olabilir. Ee, burada aslında direkt burada buluşmalar, yani birebir buluşmalar yaşanacağı gözüküyor. Yani bir şekilde bunların denk geleceği, bu tanıştırılmanın ya da tanışmanın bir şekilde denk gelip daha sonrasında birebir buluşmaların olacağı gözüküyor. Burada e, videoyu izleyen taraf aslında ne zaman şu akışa bırakma enerjisine e, geçtiği an e, tam da karşısına çok böyle girişken enerjide, hava enerjisinde e, bir insan giriyor ve bakın e, nişanlanma, yani ciddi bir niyetle girme e, durumu var hayatınıza. Yani tam aslında sizin e, burada belki geçmişte aradığınız bir enerji, geçmişte aradığınız bir karakter gelecekte hayatınıza giriyor. Demek ki sizin şu kısmı e, yaşamanız gerekiyormuş olarak gözüküyor burada. Bununla beraber e, burada aslında sizden böyle çok utanan, çekinen e, bir karakteri olabilir bu kişinin. E, sizin onunla çok ilgilenmediğinizi düşünen ya da e, örnek veriyorum, yani adımlarını atarken e, nasıl desem, hani bir özgüven eksikliği değil ama e, evet kendine güveniyor bu kişi ama e, olabildiğince yani kırk kere düşünüp bir kere aslında e, adım atacağı. Çünkü böyle sanki sizden ilk başta bir sinyal alamayacağı ya da sizin e, kapalı olduğunuz, dışa, çevreye kapalı olduğunuz bir dönemde de bu kişi sizin hayatınıza <clears throat> girecek olabilir ya da dediğim gibi sizinle tanışmaya başlayacak olabilir. Bununla da beraber dediğim gibi aklınızdaki bir kişiden ziyade aslında burada yeni bir insanla ilerleme, yeni bir insanla yol alma enerjileri çok baskın. Özellikle dörtlü vadelerde bir tanışma olabilir. Dörtlü vadelerden kastım, diğer videolarımı izleyenler bilir. dört ay, dört hafta, dört gün, ayın dörtlü günleri. Bunları kastederim. Evet. <laughs> Kapıda bir gerçek aşk olduğunu söylüyor kartlar, derviş. Ve evet, en başından dediğim gibi yeni bir insan çıkıyor. E, ağırlıklı enerji olarak e, eskilerle ilgili ya da aklınızdaki bir kişiyle ilgili zaten e, olası senaryolar, olası durumlar oldukça e, tıkalı e, ve yolu kapalı olarak gözüküyor. E, burada derviş kartı bize kesinliği anlatır. Yani ha geldi ha gelecek. Kapıda olan bir gerçek aşkı anlatır bize. Tılsım şövalyesi ile beraber. Ve e, öncelikle dediğim gibi e, belki küçük narin bir teklif olsa da öncelikle karşı taraftan, özellikle de sizin çok fazla etrafınıza bakmadığınız, ya da çok fazla umutlu olmadığınız bir anda bir tanışma e, durumu olacağı. Yani hiç beklemediğiniz e, demek isterdim. Çünkü burada e, evet şaşıracağınız bir durum var e, aşk hayatıyla ilgili. Ama hani beklemediğiniz bir yerde, bir anda ya da o an o yerde onunla ilgilenmiyordunuz. Aşk durumuyla ilgilenmediğiniz bir yerde daha çok dediğim gibi e, bu tanışma gerçekleşecek olarak gözüküyor. E, burada yeni bir e, kişinin yolunda ilerlemeniz için daha çok böyle destekleyici e, evren enerjileri var. Yani hatta e, bilerek e, oraya itiliyorsunuz olarak gözüküyor. Yani şu an belki e, örnek veriyorum e, şu an görüştüğünüz bir kişi varsa da, ki bu o değil olarak gözüküyor burada. Yeni bir insan olarak çıktı çünkü açılımımızda. Mesela bu kişiyle de tanışmanızın e, ve belki bir süre sonra e, iletişiminizin bitmesinin yine bu yeni kişiyle tanışma konusunda bir yönlendirmesi olabilir. Bir hani bu, bu olay buna sebep oldu gibi. Hani bu şekilde bir ilişkisi olabilir. Burada dediğim gibi aslında zoraki bir yönlendirilme şu an hayatınızda yaşayacaksınız olarak gözüküyor ama şu an dediğim gibi bunun çok fazla farkına e, varamayacaksınız olarak e, gözüküyor. E, ama dediğim gibi dörtlü vakitlerde yeni bir aşk, yeni bir tanışma ve e, tam da aslında sizin o geçmişte beklediğiniz enerjiyle daha böyle sahiplenici, daha ciddiyet e, düşünen bir kişinin hayatınıza girmesi e, gözüküyor. Genel olarak bunları gördüm ve hissettim. Buradaki tüm olumlu, güzel enerjileri alıp kabul ettiyseniz de e, videoyu beğenip abone olabilirsiniz. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdi diğer e, bibloyu seçenlere geçiyorum.
Evet, turuncu desteğe niyet edenler, ondan enerji işaret alanlar için başlıyorum ya da mavi biblodan. Şöyle bana abone olanlar için niyet ediyorum. Aşk hayatınızda yeni bir insan mı gelecek yoksa aklınızdaki bir kişi mi olacak? Kartlara enerji gönderebilirsiniz. Evet, son olarak da Katina'nın sandığından alalım. Evet, bakalım. Ee, daha önce de belirttiğim gibi bu taraf video izleyen tarafla e, yeni aşkınız ya da aklınızdaki kişinin e, enerjileri daha çok e, hakim olacak. Bu tarafsa gelecek e, için. Hmm. E, şimdi video izleyen tarafın bir kere hayatında çok böyle hareketli değişimler e, ya yaşanıyor olabilir şu an ya da dediğim gibi şu önümüzdeki, yani güncel zamanlar için söylüyorum. Ya şu an ya da önümüzdeki iki hafta içinde çok hareketli durumlar, senaryolar yaşanacak olabilir. Bazılarınızın yolculuk, tatil planları olabilir. Ee, bununla beraber yani tüm videolarım zamansız zaman için niyetleniyor. Yani herhangi bir kişi bu videoya denk gelip açtığında e, yine bir yolculuk planı da olabilir. E, bunlar hep aslında sizi çeken enerjiler. E, burada aslında yeni aşk hayatınızla ilgili Ee, burada nasıl desem bir küskünlük durumu var aslında. Yeni bir kişiyle tanışma ya da yeni bir enerjiye kendinizi açma ile ilgili aslında bir e, tıkalı olma durumu var. Yani çok fazla aslında e, buna fırsat da vermiyor olabilirsiniz. Burada aslında kartların ilk verdiği enerji bu. Yine e, sizinle e, aynı enerjiyi barındıran, yani hayatında yine aslında yeni bir enerji arayışında olmayan ve hani buna biraz ön yargılı, olumsuz bakan e, burada bir e, kişi var. Bu aklınızdaki bir insan olabilir açıkçası. Yani şu an belki e, içinizden düşündüğünüz bir insan olabilir. Ama bir şekilde örnek veriyorum, E, devamı gelmiyordur ya da e, bir adım gelmiyordur ya da bir iletişim e, sürmüyordur. E, bunlar dediğim gibi ilk başta çıkan enerjiye göre her iki tarafında çeşitli aslında ön yargıları olması. Gerek bir ilişkiye dair, gerek ciddi bir e, ilerlemeye dair. E, burada bir takım ön yargılar var ve e, nasıl desem özellikle de karşı taraf, yani bu aklınızdaki kişi ise işler zorlaştığı an direkt bir yalnızlığı seçme durumu. E, direkt hani bunu kolay bir e, yol sanmasıyla ilgili bir durum var. Aslında orada da hiç hayatı kolay bir şekilde ilerlemiyor. Ama bunu kolay bir seçenek olarak hani aklına etiketlemiş. Ee, ve her defasında bir ön yargıya kapıldığı her defasında e, bunu seçiyor olarak gözüküyor burada. Bununla ilgili aslında aklınızdaki kişi, e, yani eğer örnek veriyorum şu an görüştüğünüz bir kişi varsa ya da bu eskiden gelen bir kişi ise herhangi bir aklınızdaki kişinin burada e, aşkta geçmişini şifalandır kartıyla geldi tavsiyesi. E, onun geçmiş aşk hayatlarından e, ona kötü enerjiler akıyor. Kötü yaşanmışlıklar, e, kötü tecrübeler, e, kötü ayrılıklar. Bakın burada e, tövbe ettiği durumlar var. Aslında ön yargısının temelinde bunlar yatıyor e, olarak gözüküyor. Genel olarak e, böyle nasıl desem E, kendisi uğursuz, şanssızmış da siz ona göre daha şanslıymışsınız. Ya da siz onun hayatının şansı olabilirmişsiniz ama bende bir uğursuzluk var, bende bir şanssızlık var dediği, yani kafasından çok karanlık düşünceler geçen birisi aslında. Ee, biraz da dediğim gibi böyle olmasının sebebi e, çok fazla geçmiş odaklı e, yaşamasıyla ilgili, geçmiş etkilerinden çok fazla e, kurtulamamasıyla ilgili bir durum var. E, bununla beraber yeni bir kişi, yeni bir ihtimal var mı diye bakacağım. Özellikle de yakın gelecek için. <laughs> Hmm, yani bir şart koşuyor aslında yeni birisi, yeni bir aşk olması için önce geçmişi bırakmakla ilgili ya da şu an aklınızdaki kişiyi bırakmakla ilgili kartlar bir şans, e, pardon şart koşuyor. Evet, bu doğru yol, bu olumlu <clears throat> yani güneş kartıyla size şans getirecek olan bir yol. Ee, ama dediğim gibi yani mesela bir önceki bibloyu seçmiş olsaydınız o zaman aslında görürdünüz yeni bir e, yeni bir <laughs> pardon kapı çarptı. Yeni bir e, aşk enerjisi e, önceki bibloda çok baskın çıkmıştı mesela ama burada şu an aklınızdaki kişiyle ilgili süreç hemen bitmeyecek olarak gözüküyor. Yani bir süre daha e, yani burada yeni bir aşkla tanışmadan ziyade bu şu an görüştüğünüz bir insan olabilir. Sizi beğenen bir insan olabilir. E, bu kişiyle olan e, durum e, belki de önümüzdeki ay boyunca devam edecek. Bu kişiyle etkileşim, e, buluşma belki örnek veriyorum. E, bunlar e, devam edecek gözüküyor. Özellikle de her iki taraf da birbirine son bir kez daha şans verecek olarak gözüküyor. Çünkü burada e, hani nasıl diyeyim, dostane bir şekilde e, yolları ayırmak yok. Bir düşman enerjisiyle çıktı. Bitmemiş hesaplaşmalar, bitmemiş söylenmemiş sözler olabilir. E, daha henüz tanıyamadım onu dediğiniz durumlar olabilir. E, dediğim gibi burada son bir kere daha Bir şans verileceği her iki taraftan da. E, videoyu izleyen taraf e, bunun aslında e, bunu çok fazla e, dile getirmeyebilir ya da buna çok gönüllü olduğunu göstermeyebilir ama daha çok karşı taraftan e, bununla ilgili bir adım geleceği gözüküyor. Ama e, dediğim gibi yüksek olasılıkla, yani videoyu izleyenler arasında e, belki de yüzde yirmisi bu hesaplaşmayı yapıp e, bu aklınızdaki kişiyle devam çıkıyor. E, çünkü çok böyle yeni enerjileri yok açıkçası. E, ama e, diğer örnek veriyorum yüzde seksenlik bir kesim e, geçmişi bırakmak şartıyla evet yeni bir kişiyle olacak. E, sonuç kartı çıktı. E, ama bu yeni bir kişi şu an için verilmemiş. Yani bu bir e, yeni bir kişiyle tanışma şu an için e, belli değil olarak gözüküyor. Sadece bu sürecin içinde e, birazcık daha yaşayacağınız, bir son şans daha vereceğiniz gözüküyor. Genel olarak bunları gördüm ve hissettim. Buradaki tüm olumlu enerjiye dahil olmak için e, videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.